Sevgili komşularım, Şişli Belediyesi olarak 1 Şubat'tan bu yana koronavirüs salgınına karşı canla başla çalışıyoruz. Özellikle sokağa çıkma kısıtlamalarının ardından başta 65 yaş üstü komşularımız olmak üzere ihtiyacı olan her komşumuzun yardımına koşuyoruz. Bu süreçte kaymakamlığımızla birlikte kurduğumuz Şişli Belediyesi Vefa Sosyal Destek Grubu 65 yaş üstü veya kronik rahatsızlığı olan komşularımız için günün her saati hizmet veriyor. Şişli genelinde ihtiyaç sahibi ailelerimize elimizden gelen her türlü imkanlarımızla destek oluyoruz. Sosyal destek uzmanlarımız eşliğinde ihtiyaç sahibi hanelerimize sıcak yemek götürüyoruz. İstanbul Halk Ekmek İşbirliği ile haftalık 35 bin Akdeniz ekmeğini ihtiyaç sahibi komşularımızla paylaşıyoruz. İlçemizdeki 120 otobüs durağı, 68 taksi durağı ve komşularımızın yoğun olarak çalıştığı 12 iş merkezimizi dezenfekte ettik ve etmeye de devam ediyoruz. Belediyemizin yanında kurmuş olduğumuz dezenfeksiyon istasyonunda ticari taksi, dolmuş, servis aracı ve ambulans olmak üzere toplam 13.830 aracımızı ilaçladık. Başta Şişli Etfal ve Ok Meydanı SSK gibi büyük hastanelerimiz olmak üzere ilçemizde bulunan 16 hastanemizin, 20 aile sağlık merkezimizin ve 400 eczanemizin temizlik ve dezenfekte çalışmalarına devam ediyoruz. Temizlik ekiplerimiz kamusal alanların hijyenini sağlamak için 7/24 görev başındalar ve her akşam periyodik olarak mahallelerimizi temizlemeye devam ediyorlar. Zabıta ekiplerimiz semt pazarlarımızda hem komşularımıza hem de pazar esnafımıza maske dağıtıyoruz. Hijyenik alışveriş yapabilmemiz için her defasında pazarlarımızın giriş ve çıkışlarına dezenfekte noktaları kuruyoruz. Bölgemizde bulunan kamu hastanelerinde çalışan sağlık personellerimizin konaklamaları için ilçemizdeki oteller ile irtibata geçtik. Şişli Etfal Hastanemiz çalışanlarımız için Divan Oteli, Ok Meydanı SSK Hastanesi çalışanlarımız için ise Kraton Oteli'nin kapılarını sağlık personeline açtı. Ayrıca gönüllü inisiyatiflerle sağlık çalışanlarımıza mesai saatlerinde ek gıda destekleri sunuyoruz. Bu süre zarfında sokakta yaşayan can dostlarımıza da unutmadık. Her zaman yaptığımız beslenme çalışmalarının sıklığını artırdık. Veteriner İşler Müdürlüğümüz mahallelerimizdeki can dostlarımızı beslemek için her gün her saat sokakta. Ayrıca evlerinde olup psikolojik desteğe ihtiyaç duyan komşularımıza evden psikolojik danışmanlık hizmeti başlattık.
Bilim evleri ve toplum merkezleri öğrencilerimiz için uzaktan eğitime geçtik. Gününüze biraz olsun gülümseme katabilmek için ilçemizin müzisyenlerinden kurduğumuz orkestramız haftanın 3 günü mahalleleri dolaşıyor ve sizlerle beraber şarkılar söylüyor. Bizler buradayız ve bu süreçte ne kadar sürerse sürsün sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz. Sevgili komşularım, şimdi dayanışma zamanı. Kıymetli komşularım, şimdi Şişli'de komşuluk zamanı. Çok şeyler atlatmış bir ülke olarak bu hastalığın da en kısa zamanda üstesinden geleceğiz. Sağlıklı günlerde yeniden kucaklaşacağız. Sağlıklı kalın, sevgiyle kalın.